Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde o Medine'de halifeyken Müslümanların halifesiyken Şam'da vali peygamberin de çok sevdiği onun da çok iyi arkadaşı olan Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh yani büyük bir sahabe Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh Şam'da olan bir camiyi genişletmek için caminin etrafında olan arazileri kamusallaştırır. Bakın niyet çok güzel. Niçin yapıyor işi? Şahsi bir çıkar yok. Yani evinin villasının arazisini, bahçesini genişletme için değil. Caminin alanını genişletme için caminin etrafında bulunan arazileri kamusallaştırır. Yani devlet mülkiyetine geçirir. Nasıl? Oradaki insanlardan bedelini vererek, karşılığını vererek satın alır ki oradaki caminin alanını genişletebilsin. Fakat gel gör ki takdir öyle olacak. Etraftaki arazilerin sahibinden bir tanesi Yahudi. Satmak istemez. Ben satmıyorum der. Baskı uygularlar. Satmayınca zorla elinden alır. Şam valisi Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh. Parasını verir ama zorla elinden alır. Rızası olmamasına rağmen. Yahudi üzgündür satmak istememesine rağmen elinden alınmıştırmalı. Müslüman komşularından birisine gerçekte üzüntüsünü arz eder. O da der ki benim sana vereceğim bir çare bir çıkar yolu yok. Durumunu arz etmek istiyorsan zahmete gireceksin, Medine'ye gideceksin. İslam devletinin halifesi oradadır. Ama Hazreti Ömer'dir. Çok büyük bir adalet sahibidir. Durumunu arz edersin. Eğer seni haklı bulursa geriğini yerine getirir. Gerçekten yapar Yahudi. Canı yanmış demek ki. Medine'nin yollarına düşer. O günün şartlarıyla Medine'ye gelir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın karşısına oturur. Durumunu arz eder. Durumunu bildirir. Hazreti Ömer radıyallahu anh onu dinledikten sonra hiç fazla bir şey söylemez. Hiçbir şey söylemez. Yanında etrafında bulunan o gün için yazı aracı olacak bir deri parçasını alır ve oraya sadece şunu yazar. Bilesin ki ben Nuşi nuuş Revandan daha az adil değilim der. Allah Allah. Dediği onu yazar. Bilesin ki ben nuşirevandan Revandan daha az adil değilim der. götür bunu Şamın varisine arkadaşıma Sadim ebi Vakkas'a ver der. Yahudi hiçbir şey anlamamıştır. Yani o kadar zahmete girdi Şam'dan Medine'ye geldi. Yani. Allah'u Alem belki içinden onu geçirdi işte Müslümanların bana vereceği çağrı bu kadar olacak ne dediyse artık. Ama anlamamıştır ki konuyu. Bilesin ki ben Nuşi Revan'dan daha az azil değilim. Yani şimdi benim derdime arazime bu mu reçete olacak? Tamamen ümidini kaybetmiş bir vaziyette Şama geri gelir. Ama o görevde onda olduğu için götürür Valiye Sadib bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'a deri parçasını verir. Sa'd ibn Ebi Vakkas radiyallahu anh o deri parçasını alır, açar, okur. Bir cümle yazıyor sadece. Yahudi hiçbir şey anlamamış. Hiç kimse hiçbir şey anlamamış ama Sa'd ibn Ebi Vakkas radiyallahu anh'ın rengi sararır. Nefesi kesilir. Kafasını önüne ayar, kafasını kafasını önüne eğer. Birkaç dakika bir an için kaldıramaz. Gerçekten şoku olmuştur tabiri caizse. Derhal arazisini geri verin diye emir verir. Fe subhanallah. Hiçbir şey anlamadı. Yahudi hiçbir şey anlayamadı. Vallahi der, arazi marazi bir yana da der. Ben bu işin hikmetini anlayamadım. Ne olur bana açıkla der. Bir cümle, bir deri parçası neler oldu bitti. Bana lütfen açıkla ey vali der. Bu ne anlama geliyor? Bilesin ki ben Nuşirevan'dan daha az adil değilim. Ve siz bana Derhal arazimi geri verdiniz. Biz bu kadar uğraştık, ettik, çabaladık, beceremedik. Hazreti Ömer'in, halifenin bir cümlesiyle bu iş halloldu. Ne demek bu cümle der? Anlatayım sana der. Ve Sa'd bin Ebi Vekas radiyallahu anh'ın kendi ağzından anlattığı işte bu olay, bizlere kadar ulaştırılır muhterem kardeşlerim. Daha Allah Resulü aleyhissalatu vesselam gelmeden önce der, biz Ömer'le iyi arkadaştık. Ticaret yapmak için, İran taraflarına gitmiştik. Yanımızda 200 tane deve vardı. Gittiğimiz yere varınca orada cirit oynayan gençler gördük. Biz onlara dalmışız ki oradan bir çete geldi. Bizim elimizden zorla 200 devemizi aldılar. Üstümüzde ne kadar para varsa onu da aldılar. Ve biz her şeyini kaybetmiş bir vaziyette orada kaldık. Yapacak hiçbir şeyimiz de yoktu. Onlar kalabalık, güç sahibi zalim. Biz ise mallarımız elimizden gitti. 200 deve para her şey gitti. Üzgün bir vaziyette orada bir han bulduk. Oraya girdik. Geceyi geçirelim diye. Fakat han sahibi çok iyi adamdı diyor. Durumu ona arz ettik. Dedi ki gerçekten size haksızlık yapılmış. Fakat buranın bir kralı vardır. O kralın ismi Nuşirevan'dır. Adil bir insandır. Gidin ona yarın sabah durumunuzu anlatın. Gerçekten size yardımcı olacağını zannediyorum der. Orada geceyi geçirdikten sonra sabah giderler. Görüşme izni alırlar. Bir de mütercim getirilir. Durumu anlatırlar. Mütercim krala bir şeyler der. Kral onlar dendikten sonra kral oradan bir görevli çağırttırır. Bir kese altın verir. Der ki bu altınları alın. Memleketinize geri dönün der. Biz üzgün bir halde çünkü bir kesi altın bizim 200 devemizin karşılığını hiç mi hiç yerine getiremez mümkün değil. Belki paraların karşılığı. Hana geri geliriz yola çıkmak için durumu arz edince han sahibi der ki yok yok burada bir yanlışlık var der. Kral adil bir kraldır. Olamaz böyle bir şey der. O sizin meselenizi anlamamıştır der. Gelin beraber gidelim. Ben size mütercimlik eğer izin verirse yapayım. Bir daha durumunuzu arz edelim der. Var burada bir yanlışlık der. Gerçekten tekrar gittik der. Kralın karşısına çıktık. Han sahibi bu sefer mütemcin, mütercimlik yaptı. Develerimizi el koyan kişilerin kıyafetini, halini, olayın geçtiği yeri bütün meseleyi detaylı bir şekilde anlatınca bu sefer kral sessiz kaldı. Dedi ki: "Birer kese daha altın getirttirin. Bize birer kese daha para, altın verdi. Ondan sonra da dedi ki: "Akşam olmadan develerinizi size geri getirtireceğim." dedi. Gerçekten hana geri gittik diyor. Biz akşam olmadan develerimiz geri geldi. Fakat hiçbir şey anlayamamıştık. Hiçbir şey anlayamamıştık. Fakat geri dönerken kral dedi ki bize diyor. Yarın memleketinize mutlaka geri dönün. Burada artık kalmayın. Geri dönerken biriniz şehrin doğu tarafından, biriniz de şehrin batı tarafından dönün diye de talimat verdi. Develerimizi aldık, mutlu olduk, paralar aldık fakat meseleyi anlayamamıştık. Neden oldu? Birinci olayda ne vardı? Sonra niye oldu? Adalet yerini buldu fakat anlayamamıştık. Hayır olsun sabah olsun. Sabah olunca yola çıktık. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh batı tarafından, Hazreti Ömer radıyallahu anh da doğu tarafından şehirden çıkacak memleketlerine geri dönecekler. Batı tarafından çıkan Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh Şehrin kapısına geldim ki diyor, halk toplanmış. Orada bir dar ağaçları var, iki kişi asılmış. İki kişiyi asmışlar. Ben de girdim o kalabalığın arasına. Dedim ki, nedir bu? Kimdir bunlar? Neyi seyrediyorsunuz? Dediler ki, burada asılı olan insanların birisi kralın oğlu, birisi de kralın veziri. Bizim memleketimize gelen iki Arabın develerini gasp etmişler. Ve onları cezalandırmak için adil olan kral babası oğlunu ve vezirini daracına astırmış. Diğer taraftan çıkan Hazreti Ömer de bir kişinin asılmasına şahit olur ki o da ilk gittiklerinde onlara mütercimlik yapan, oğlunu ve vezirini korumaya çalışan zulmeden o mütercim Hazreti Ömer radıyallahu anh yazdığı mektupta Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh diyor ki Arkadaşım Sa'd ibn Ebi Vakkas bilesin ki ben Nuşi Revan'dan daha az adil değilim. Yani vallahi gözünün yaşına bakmam. Eğer zulmedersen gerekirse gelirim senin canına okurum. Yahudi de olsa karşındaki Hristiyan da olsa. İşte güç, işte kudret, işte kuvvet müminlerin elinde olursa Hazreti Ömer radıyallahu anh timsali ve örneği gerçekten yeterli bir örnektir muhterem kardeşlerim. Sadece bu örnek değil tabi ki yüzlerce binlerce daha örnek sayabiliriz vallahi ama vaktimizi aşar. Ne zaman güç ve iktidar Müslümanların elindeydi de insanlara zulmettiler. Ne zaman güç ve iktidar Müslümanların elindeydi ise vallahi insanlık huzur buldu. Vallahi insanlığın yüzü güldü. Bakın Müslümanların demiyorum insanlığın yüzü güldü. İşte en son insanlığın yüzü Osmanlı ile güldü. Hilafet o günler sonrasında 1924'te kaldırıldığından sonra artık vallahi insanlığın yüzü gülmedi bir daha.